Selam. Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Keyfiniz diyorum, nasıl? Ben çok sıkıldım. Sıkıldım. Bir haftadır keyfimi yerine getirecek şeyler arıyorum. Ama bulamıyorum. Hayat neden bu kadar sıkıcı? Boş kafa çok sıkıcı. Kafam boş. Bana kalırsa her şey boş. Neden? Sürekli soruyorum. Neden? Neden lan neden? Neyse. Evet, bugün bana yapılan kışkırtmaları izleyeceğiz ve kinleneceğiz, öfkeleneceğiz ve hak vereceksiniz bana. Neden çaldığım için. Evet. Boş yorumları sevmem. Dolu yorumlar benim için çiçek gibidirler. Çiçekleri severim. Kopartmak için. Evet, ybj kışkırtma yazınca arkadaşlar benim hakkımda bir sürü kışkırtma çıkıyor. Şimdi sizlerle birlikte en iyi kışkırtmaları izleyeceğiz ve bir kin kusacağız. Aha diyeceğiz. Şimdi ilk öncelikle YBJ'nin evini bastım, bilgisayarını kırdım, kışkırtmayı izleyeceğiz. 286 bin like almış, 3,5 milyon izlenmiş. Oha! Bilgisayarımı kırıyorlar arkadaşlar. Benim gözümün önünde. Aga!
Bir tane vursan gider bunun ekranı.
Aynen inşallah inşallah. Tek de almam lazım.
Şunu kapağını aç, kapağını aç.
Sana monitörün ya.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu yine? Ne oluyor lan?
Çok eski.
Oğlum geldiler ve monitörümü benim gözümün önünde Abi
Ne yapıyorsunuz?
Sana
lan ne yapıyorsun?
Vuruyor.
Abi ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız siz?
oğlum o zaman boyayayım.
Ya aga. Ne oluyor lan? Ya bu nasıl?
Oğlum çok eski ya.
Ben bununla nasıl oynamayacağım şimdi?
Hayır aylardır zaten sana değiştir diyorum.
Ya.
Bak senin iyiliğin için olacak.
Yapılan şeye bak, benim yıllarımın monitörünü gözümün önünde vurdu ve boyadı arkadaşlar. Ben silmeye çalışıyorum burada.
Gerçekten. Yok çıkmaz o.
Çıkıyor, tamam.
Çıktığı zaman böyle boyayayım.
Çıkıyor ve bir daha boyuyorlar.
Manyak mısınız? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Manyaklar. Abi ne yapıyorsun? Ya Allah belanızı versin, bir dur. Ya bu bırak.
Aç kapı.
Ve ben monitörü alıp gidiyorum arkadaşlar.
Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum?
Odama dalıyorlar.
Ya manyak mısın?
Ve ayağıyla oha.
Kırıldı mı lan?
Ya abi ne yapıyorsunuz?
Kırdılar arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Oha.
Arkadaşlar böyle bir şey olmaz.
Ve aldılar götürüyorlar.
Böyle bir şey olmaz. Ne yaptınız? Anasını ağlattınız onun ya.
YBJ benim olaydan haberim yok.
Tut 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 tut. Tutun.
Gördüğünüz gibi 5 kişi beni tutuyorlar.
Benim vallahi olaydan haberim yok ama grubun en güçlüsü olarak bunu yapma.
Batuhan ve
Allah belanızı versin.
Bak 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 bak.
içinden geçiyor arkadaşlar monitörün.
Bir şey söyleyeceğim. Niye yapıyorsunuz böyle bir şey ya?
Sonra ben vuruyorum.
Niye yapıyorsunuz bunu ya?
Evet.
Ya bir video için monitör kırılır mı arkadaşlar? Hayır.
Bir video için monitör kırıyorum. Ya bu bana yakışmadı tabii, bu benim lafım değil ama ben genelde bozuk olan şeyleri kırıyorum. Çalışan şeyleri genelde kırmıyorum arkadaşlar. Beni de biliyorsunuz tarzımı. Bozulan ya da dandik olan şeyleri kırarım. Neyse, sinirimizi attık sayılır mı? Atmadık ama olsun. Şimdi bana mezarda yapılan Umut Aksakallı'nın yaptığı 1.4 milyon izlenen kışkırtmayı izleyeceğiz arkadaşlar. Ben direkt kışkırtma sahnesini açıyorum.
YBJ'nin videosu bitti. Şu anda içeriden çıkacağını sanıyor. YBJ!
Lan!
Evet, beni mezarda kışkırtıyorlar arkadaşlar.
Çıkartın lan! Bak çıktım mı alayınızı karım yaparım.
Seni karım yaparım falan diyorum.
Alayınızı karım yaparım. <laughs> Oğlum.
Yalnız kaldım lan burada. Lan bu kışkırtma mı şimdi buna?
Ya ona döndü.
Senin Allah belanı
Kışkırtmaya çevirirler arkadaşlar ve beni orada bekletiyorlar.
arkadaşlar görüşürüz. Oğlum aksakallı.
Bak kaldım orada.
Ne var?
Kart artık lan, Allah belanı versin.
Bana aşık olduğunu söylersen çıkartırım ybj.
Sana aşığım ama.
Aşık olduğumu bile söyledim be.
Sakın sakın.
Bak bunu dökmeleri beni çok çıldırttı. Vallahi çok çıldırttı. Benim en nefret ettiğim şey saçımın ıslanmasıdır. Saçımın ıslanmasından nefret ederim, hele hele sütle.
Ne yapıyorsun amına?
Bak.
Aa.
İç onu ybj.
Burada bir şok geçiriyorum. Bana bunu yapmayacaktınız diyorum.
Allah belanı versin ya.
En büyük YouTuber sensin diye bağır.
Abi bunu yapmayacaktınız bana bak, bana bunu yapmayacaktınız arkadaşlar.
Bana bunu yapmayacaktınız diyorum arkadaşlar.
Ne
Çok sinirlendim orada. Çıktığım anda Umut Aksakallı'yı dövebilirdim.
yapmayacaktık sana?
Bana bunu yapmayacaktınız.
En büyük YouTuber kim?
Şeker atıyor arkadaşlar bakın.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Böyle bir şey planda yoktu.
Vay bak bu benim kırmızı çizgimdir.
Arkadaşlar
Saçımın iğrenç şeylerle ıslanmasından nefret ederim.
anlamıyorsunuz siz.
ybj protein geliyor.
Bak yapmayın arkadaşlar.
Bak bir de yumurta döküyorlar Allah'ım.
Arkadaşlar izlenmek için böyle şeyler yapılmaz.
Bak izlenmek için böyle şeyler yapılmaz. Ben kimseye böyle bir şey yapmadım. Bana neler yaptılar lan.
Arkadaşlar Allah aşkına sizin elinize böyle bir imkan gelse bunu aşağıdan çıkartır mıydınız ya?
Bak s**erim belanızı. Bak çıkınca s**erim, böyle bir şey planda yoktu.
Küfür ediyorum.
Gelmesin.
Geliyor, dikkat et. Aç ağzını.
Ya bak arkadaşlar kötü durumdayım.
Ve yumurta atıyorlar.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Yumurta niye atıyorsunuz?
Şimdi arkadaşlar çıkış sahnemi açalım. Beni burada bayağı bir bekletiyorlar. Çıktığımda onu nasıl döveceğime iyi bakın. Bak.
Batu kaldır fırlatalım.
Kaçıyor ama.
Bir dakika abi, nasıl kaldı?
Bak bak.
Amına kodum nerede o?
<laughs> Amına kodumlar. <laughs> Abi çok iyi. Bak bak bak.
Ya al şunu amına koyayım ya. Seni abi al şunu.
Ayakkabım da yok.
Ver şu ayakkabıları.
Bak üstüm üstüm yumurta olmuş.
Koyayım ya. Ver.
ybj çok iyiydin ya.
Ya siktir git ya. Ya şunu amınıza koyayım ya.
Bak şuraya bak ya, iğrenç olmuş. Kaçıyor arkadaşlar.
Neyse ya uğraşamam. Ya abi böyle bir şey abi böyle
Ve kaçıyor.
Amına kodum.
Böyle değişik bir kışkırtmaydı arkadaşlar. Bu en nefret ettiğim kışkırtma bu olabilir. Ama daha bitmedi. Evet, bir diğer kışkırtma arkadaşlar. Arkadaşlarıma yeni sevgilim şakası kışkırtma. 76.000 like almış. 1.600.000 izlenmiş. Ben direkt final sahnesini açacağım arkadaşlar. Sizlere çok fazla aşırı izletmek istemiyorum. Direkt o final sahnesi, en kral sahneyi göstereceğim.
Ne biçim bir saçma
Bakın burada bana iyice saçmalıyorlar falan filan. En final doruk noktasına gelmiş ve en sonunda da kız bana orospu dedi sen yokken diyor ve beni çıldırtıyor. Evet.
muhabbet ya.
O zaman onu bırakalım da yemek yemeye gidelim
Abicim beni
Beni
aşkım.
bıraksanıza siz harbi.
bırakın diyorum, bırakmıyorlar.
Ya ben ne tuhaf bir muhabbet dinliyorum ya.
Çok saçma bir muhabbetin içine düştüğümün burada farkındayım ya, artık bırakın diyorum, gideyim yani, sizinle takılamam diyorum.
Ya YBJ ne yaptın abi kıza?
Laf söyledim kıza. Bir enteresan geldi bana. Beni bıraksana sen.
Enteresan diyor.
Benim...
Aşkım sen hala onunla muhabbet edecek misin?
Bak ben de bir enteresan bir adamım da ben normal bir insanım bu kıza göre.
Normal bir insansın.
Bak kızlar diyor. Kız da tam böyle çingen gibi saldırıyor ya, çok sinirlendim burada.
Story atmayan bir insan.
Sana YBJ terbiyesizlik mi yaptı kuşum?
Evet.
Yapmaz bu arada. Evet ne demek ya?
Yaptı. Sen
Bak biz burada kanlı bıçaklı kavga ederiz bununla.
Ne yaptı?
gittiğinde bana orospu dedi arabada.
Aha bak orospu dedi diyor ya. Konu nasıl buraya geldi anlamadım.
Ya bir siktirin gidin ya beni bıraksana.
Zaten böyle bir iftira atınca arkadaşlar sinirlendim, artık siktirin gidin diyorum yani. Yürü gidin, beni bir salın.
Sen benim kız arkadaşım orospu mu dedin?
Ya bir siktir git koyayım ya.
İn lan aşağı.
Sen in lan diyorum.
İn lan koyayım.
İn lan diyorum
Gel.
Sen benim...
ve arkadaşlar orada bana şaka olduğunu
Mal insanlar.
Ya kanka gel gel
söylüyor.
Ya bir siktirin gidin lan, böyle şaka mı olur amına?
Allah aşkına. Ya bir kanka gel bir Allah aşkına anlatacağım.
Böyle bir kışkırtma. Bunu da böyle pas geçebiliriz. Ağzını burnunu kıracaktım orada ama durdurdu beni şaka olduğunu söyleyerek. Daha çok var arkadaşlar. Hangisini açacağım bilmiyorum. Takipçilerim uyurken evimi bastılar şakası var. Beni böyle değişik bir şekilde uyandırıyorlar. Onu da açayım. Bakın kaç kişi beni uyurken odamı basıyorlar. Bakın şimdi hem de ne müziğiyle.
Lan! Kalk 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 kalk!
Bak bak.
Kalk! Çık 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 yatar çık!
Ben bunu saymayı unutmuştum oğlum. O kadar çok kışkırtma yapmışlar ki ne olduğunu bile bilmiyorum artık.
Amına koyayım lan! Ay sikerim! Ne yapıyorsun amına?
Gördüğünüz gibi neler yapıldı bana, neler. Rahat uyku bile uyuyamıyorum arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz lan?
Kanka korktum amına koyayım.
Bak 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 bak, aksakallı Allah belanı.
Kanka sana bir uyandırma şakası yapalım dedik. Bu arkadaşlar seninle tanışmak ve video çekmek istiyorlar.
Buna koyayım ya. Evet. Böyle video mu çekilir? Böyle video mu çekilir ya?
Bak şu gözüme yüzüme bak, Allah'ını seversen ya.
Kanka benden böyle videolar beklenir. <laughs>
Gördüğünüz gibi bunu da göstermiş oldum. Şimdi en iğrencini açıyorum arkadaşlar. En iğrencini. Komşu evine hırsız girme şakası. Benim bütün ekipmanlarımın çalındığı şaka. Ekipmanlarım çalınıyor arkadaşlar. Eve giriyorum. Benim ekipmanlarımı çalıyor aksakallı. Bu şaka 1.800.000 izlenmiş. 128.000 like almış. Bu en beteriydi ya gerçekten.
Ne olduk ya?
Bakın giriyorum, bir şaşkınlık ifadesi. Evim dağıtılmış. Bilgisayarlarım yok.
Ananı s**eyim.
Şaşırıyorum böyle ne oluyoruz diye.
Lan ne oldu lan?
Garloş geliyor.
Amına koyayım buranın amına sikeyim ya.
Küfür ediyorum full.
Sikeyim ya.
Full küfür ediyorum arkadaşlar.
Başka bir şey var mı?
Ya bu kim yaptı abi?
Garloş'unkini de almışlar. Garloş'un haberi var bu arada.
Yunus benim... Oğlum benim kasayla mikrofonu falan da götürmüşler.
Garloş'unkine bakıyorum. Garloş'unkinin de alındığını görünce orada inanmaya başlıyorum olaya artık.
Başka zaten bir şey yok ki evde önemli bir şey.
Ya koyayım ya. Hay ya.
Hep küfür ediyorum zaten.
Hay
Sinirden küfür ediyorum. Zaten başka yapacağımız bir şey yok. Bu hayatta hep küfür edeceğiz. Maalesef arkadaşlar, hayat bize hep küfür etmeyi öğretti. Çok da küfür yedik. <laughs> Artık
bütün işler beni buluyor ya.
sinirleniyorum arkadaşlar. Ve en sonda da çok uzatmayacağım. Full küfür geçiyor burada. Full küfür geçiyor. En sonda mutak sakallının aldığını öğreniyorum. Burada bir sigara yakıyorum dertten.
Yani çünkü evdeki önemli bütün eşyalarımız,
Lanet olsun bu hayat bana neler yaşattı ya. Lanet olsun.
bütün teknolojik aletlerimiz hepsi çalınmış.
Polisi arıyoruz arkadaşlar.
Daire 1001'e bekliyorum 10. katta.
Buraları ben en azından toparlayayım. Sigaramı lak içeyim.
Tamam, teşekkürler.
En sonunda mutak sakallının aldığını düşünerekten onu arıyorum falan filan arkadaşlar.
Kimin umudu mu yaptı lan yoksa?
Yani bana neler çektirdiniz lan. Hepsini tam olarak da izletmek isterdim ama video çok uzun bir video olacaktı. O yüzden de çok şey yapmadım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesi istiyor musunuz? İstemezsiniz. Çünkü nedir yani, bütün hepsini izlettim zaten de tamamını izletmek istemedim. Çok uzun olurdu video. Şu videomu izlemenizi izleyin. Bunu da izlemenizi mutlaka izleyin. Hoşçakalın. Bay bay.